Fanatik ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün ekip arkadaşlarımdan Burak Özdemir'le Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi kurasını konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi Sarı Kırmızılılar lig aşamasından başlayacaklar kuraya ve rakipleri de belli oldu. Aslında hani bu Şampiyonlar Ligi olduğu için çok fazla işte zor rakip, kolay rakip demek doğru olmaz.
Evet.
Ee, diğer gruplar da malumun üzere çok fazla sert gruplar oldu. Şöyle hızlıca ben e, rakipleri saymak istiyorum Galatasaray'ın. E, Liverpool, Manchester City, Eintracht Frankfurt, Atletico Madrid, Bodo Glimt, Ajax, Monaco ve Union Saint-Gilloise. E, genel itibariyle sence nasıl bir e, grup oldu bu?
Şimdi biz kura çekiminden önce e, bir sohbet ediyor olsaydık bu Şampiyonlar Ligi'nin bu sezonu için hangi takım bu turnuvayı kazanır desek, yani sayacağımız takımların arasında Manchester City'de Liverpool'da yer alırdı muhtemelen ve bu iki takım direkt Galatasaray'ın doğrudan rakibi oldu şimdi grupta. Yani kendi kurasında diyelim, gruptan ziyade. Ee, çok sert iki maç oynayacak Galatasaray. Biri İngiltere'de, biri İstanbul'da. Yani şöyle düşünün. Liverpool şu ana kadar e, transfer üç yüz elli milyon euro harcadı ve üstüne bir de Isak'ı transfer etmenin planlarını yapıyor. Yani Liverpool evet gerçekten eski Liverpool değil ama çok daha iyi bir Liverpool. Yani eski Liverpool'la şu an karşılaşsalar oraya herhalde bir üç dört tane atacak düzeydeler. Manchester City düşüşte diye bir şeyler okuyorum bu arada. Onlar da e, komik. Çünkü evet Manchester City düşüşte ama Manchester Manchester City İstanbul'da kupayı alan Manchester City'ye göre düşüşte. Yani o seviyeye göre düşüşte. E, bu iki takımın da grupta e, Galatasaray'ın bu iki takıma karşı yani çok e, şansının olmadığını ama bence e, hem Galatasaray için, takım için hem de Okan Hoca için güzel bir test olacağını düşünüyorum. Okan Hoca zaten hem Arne Slot'la hem Guardiola'yla böyle bir challenge istediğini zaten daha önce söylemişti. Hocanın istediği oldu. Bu iki takıma karşı ben Galatasaray puan alamazsa şaşırmam. Yani düşüncem, öngörüm o yönde. Ama grupta Bodo Glimt'le Saint-Gilloise var. O iki takıma karşı da hiçbir şekilde beraberlik bile kabul edilebilir e, bir skor olmaz. İki, ta- iki takımı da yenmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Yenecek gücü de var. Oyuncu yapısı da o yönde. Ama Galatasaray'ın Atletico Madrid, Frankfurt, Monaco e, ve diğer takım kimdi?
Bodo, Ajax.
Ve yok Ajax, bak Ajax, Frankfurt, Monaco ve Atletico Madrid ile oynayacağı maçlar e, Galatasaray'ın kaderini belirleyecek. Çünkü Galatasaray bu takımları yenebilecek güçte. E, o yüzden bu dört takımdan e, alacağı puanlar ve Bodo ile Saint-Gilloise galibiyetleri Galatasaray'ı en kötü playoff'a e, bırakacaktır diye düşünüyorum ben.
Şimdi ilk maçlar on altı on sekiz Eylül haftasında oynanacak. Ee, takımların geçen sezonki ve şu anki durumlarını ben birazcık derledim. İstersen onun üzerinden de ilerleyebiliriz abi.
Hı hı. Evet.
Ee, hemen ilk maçımızla başlayalım. Liverpool iç saha maçı olacak. Ee, son Premier Lig şampiyonu zaten. Şu an e, ikişer galibiyetle Arsenal, Tottenham'la birlikte e, Premier Lig'de üst sıralarda.
Evet.
Şu an ikinci, üçüncü sırada ama e, dediğim gibi galibiyet sayıları eşit bu takımların.
Ardından City. Ee, City'de iyi bir sezon geçirmedi geçen sezon ve bu sezona da pek iyi başladıkları söylenebilir mi bilemiyorum. Onu da tekrar e, konuşuyor oluruz da bir deplasman maçı olacak Sarı Kırmızılar için. E, Frankfurt geçen sezonda üçüncü sırada bitirmiş. Şu an ikinci sırada ama Bundesliga'da lig yeni başladı. Bu ilk üç rakip için e, ve sezondaki durumları için Galatasaray'ın da zaten hani zaten sonuçları ortada. E, neler söylemek istersin? Genel bir değerlendirme yaptığın zaman bu e, test aşamasında.
E, Manchester City evet gerçekten dediğin gibi iyi başlamadı ligi. E, Liverpool e, da aslında iyi başladı ama daha oturtamamış olduğu bir oyunu var. Çünkü on kişilik Newcastle United'a az kaldı puan kaybediyorlardı. iki sıfırdan geri döndü Newcastle. Son anda on altı yaşındaki oyuncunun golüyle orada galibiyet geldi. Ama tabii daha ligin başı yani Galatasaray da henüz daha yüzde yüzünde değil. Galatasaray'ın da daha kat etmesi gereken hem fizik anlamında hem oyun anlamında mesafe var. Liverpool'un da Manchester City'nin de. Ama ben Galatasaray'ın deplasmanda Manchester City'ye karşı da içeride Liverpool'a karşı da kolay lokma olmayacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın gerçekten hem Liverpool'a hem de özellikle Manchester City'ye mukavemet gösterebilecek bir kadrosu var. İyi bir takım. E, Leroy Sané, Osimhen, Torreira, e, Singo, Davinson bunlar çok önemli oyuncular. Bence çok da etki edecektir. E, şimdi bir kanatta Leroy Sané'yi sayıyorum. Diğer kanatta Barış Alper Yılmaz'ı sayamıyorum. Barış Alper Yılmaz Liverpool, Manchester City, Manchester City gibi takımlardan ziyade e, El Qadsiah, El Nasır falan oynamak istiyor şu an. O sorunu da onun halledilirse e, o da bu şeyin arasında iyi bir e, denkleme girecek olan bir oyuncu olacak. Ama ben dediğim gibi Okan Hoca'nın bir, bize bir oyun göstermişti. Hem Bayern Münih maçlarında hem Manchester United maçlarında. Taraftarları çok da memnun etmişti. Yani gerçekten hani klişe olmuştur kaybederken bile takımla gurur duymak ama gerçekten o gün Galatasaraylılar takımlarıyla gurur duymuşlardı. E, Ben gene aynı cesaret, aynı arzu, aynı istekle hocanın gene biliyorsun bazı maçları kafasına taktığı zaman Okan Hoca çok iyi oynuyor. Maçı da, dakikasına dakikasına senaryosunu yazabilecek bir teknik direktör. Ben hem kendisinin damga maçları olacağını da düşünüyorum Avrupa futbolunda. Damga vuracağı maçlar olacağını düşünüyorum. O yüzden hem oyuncuların eline hem de Okan Hoca'nın Okan Hoca'nın eline çok büyük bir şans geldi. Bence hani Manchester City ve Liverpool'da Galatasaray'ın grubunda olduğu için üzülmekten ziyade bence bunu bir fırsat olarak değerlendirmesi gerekiyor.
Bu arada hemfikirim. İki tane Premier Lig takımı. Aslına bakarsan pek çok kişi de e, Arsenal'la eşleşmektense bu iki takımın daha al- iyi bir alternatif olacağı düşüncesindeydi. Bu arada sen Barış Alper Yılmaz'dan söz açmışken <laughs> ben de yine birazcık orayı deşmek istiyorum. Çünkü e, Liverpool geldi. E, malum Virgil van Dijk ve e, Barış Alper Yılmaz eşleşmesinin nasıl sonuçlar e, doğurabileceğini bizler e, Avrupa Şampiyonası'nda görmüştük. Şimdi oyuncunun henüz nasıl bir karar verdiği bilinmiyor. E, fakat e, bu eşleşme aslında şimdiden sosyal medyayı da heyecanlandırmış durumda. Tabii oyuncunun kararına göre.
Yani Barış Alper'in işte bizim aslında anlatmak istediğimiz buydu. Yani bir sezon daha kalıp hem Şampiyonlar Ligi hem de işte önümüzdeki yaz Amerika'daki Dünya Kupası'nda kendini göstermesinden sonra aslında kendisini küçükken hayal bile kuramayacağı yerlere transfer olabilir diye düşünüyorduk. Çünkü gerçekten o potansiyeli var. Ama e, kendisi bir anda ben El Nasır'a karşı, El Katsiyah'a karşı oynamak istiyorum e, şeyi tutturdu. E, ama bence olmayacak, bu kalacak. Çünkü Galatasaray'ın istekleri ortada. Arap kulübü şu an bunları karşılamıyor. Onlar da zaten Mikautadze'ye yönelmiş durumdalar dün akşamdan beri. E, o yüzden e, sanırım Barış Alper Liverpool'a ve Manchester City'ye karşı oynayacak, yani oynamak için bir şeyler yapması gerekiyor. Hocasının gözüne girmesi gerekiyor. Okan Hoca'nın kararı tabii. Ama bence onun için hayırlı olan da bu.
E, bu arada hani Mikautadze haberlerini de ben dün akşam gördüm. Hani direkt aklıma e, Barış Alper Yılmaz geldi ama e, oyuncunun da takımdan ayrılmak konusunda ısrarı olduğu da yine bir başka iddia. Bilemiyorum artık.
Yani muhtemelen Mikautadze'de şey düşüncesi var. O bir de biliyorsun Lyon doğumlu.
Hı hı.
Ee, oradaki maaşı muhtemelen düşük ama Arapların biliyorsun teklif yaptıkları maaşlar hep normal aldıklarının iki üç katı olduğu için o da onu cezbetmiş olabilir.
Hı hı.
Bence Neom'a zaten Mikautadze yakışır ya. Alsınlar Mikautadze.
Ya, alsınlar Mikautadze'yi. Biz de Van Dijk ve Barış Alper Yılmaz eşleşmesini izleyelim.
Evet, kesinlikle.
O halde diğer maçlarla diğer maçları konuşacağım. Atletico Madrid aslında belki de e, en önemli kırılma noktalarından biri Atletico Madrid olacak bence. İç saha maçı La Liga'ya bir mağlubiyet, bir beraberlikle başlamış İspanyol takımı ve geçen sezonu üçüncü sırada bitirmiş. Şimdi tabii hani nasıl olacağı veya e, ilerleyen süreçlerde nasıl bir performans göstereceğini bilmiyoruz. Ama e, şu anki gidişatta sanki e, Galatasaray'ın bu gruptaki kırılma maçlarından birinin bu olacağının göstergesi gibi. Bilmem sen ne düşünürsün abi?
Ee, şimdi geçen sene Atletico Madrid böyle bir ara sanki şampiyon olabilecekmiş gibi bir şey hissettirdi aslında taraftarlarına. Ama daha sonra çok istikrarsız bir performans sergilemeye başladı. İşte bir, ka- bir kazanıyor, bir kaybediyor, bir berabere kalıyor. O zaman zirveden uzaklaştı. Ee, ama A- Atletico Madrid'de Diego Simeone biliyorsun yıllardır orada ve takımı iliklerine kadar tanıyor. Ee, bence Galatasaray Atletico Madrid'le oynayacağı maçlar iki takımın da kaderini direkt etkileyecek. Çünkü onların da bence e, bu maçın Galatasaray'ın stadında olmasından dolayı çekindiklerini düşünüyorum. Bir de şu açı da var. E, biliyorsun orada Arjantinli Julian Alvarez var. E, Kolombiya milli takımındayken Davinson'la bir tartışma yaşadılar ve sen hiçbir zaman büyük bir takımda oynamadın dedi. İşte şimdi geldiğinde muhtemelen büyük takımı görecek. İşte muhtemelen işte çok futbolcular biraz böyle şey oluyorlar, yani çok Futbolcuların çoğu futbolu çok sevmiyorlar, çok ilgilenmiyorlar. Muhtemelen Galatasaray'ı çok iyi tanımıyor. İşte Galatasaray taraftarı da muhtemelen ona kendini tanıtırlar zaten. E, bence o açıdan da güzel bir eşleşme olacak Galatasaray ve Atletico Madrid maçı ve e, futbol yani taktik analize gönül veren, bunu yapmaya çalışan insanların da bence kesinlikle izlemesi gereken bir maç. Çünkü Diego Simeone gerçekten dünyanın en iyi taktik- taktisyenlerinden biri. Arda Turan'ın da bu anlamda kendisini idol olarak gördüğü biri. Arda Turan da tribünde olabilir mesela.
İzleyebilir.
Tabii,
Güzel olur, şık bir hareket olabilir. En azından e, iyi bir motivasyon bence.
kesinlikle.
Peki diğer rakip e, Bodo Glimt iç saha maçı olacak bu da. Norveç Ligi'nde lider şu an ve iki bin yirmi dört sezonu şampiyonu. Malum onlar da lig süreci biraz daha farklı ilerliyor. E, şu an ligleri epey ilerlemiş durumda. E, şimdi peki onların bir tık daha fazla oynamış olması ve hani hem lider olması, gerçi Galatasaray'da da öyle. Geçen sezonun şampiyonu iki takımda. Şimdi aslında şöyle bir şey var. Biz daha önce Galatasaray'ın e, farklı profillerde maçlar oynadığını gördük. Çok büyük takımlara, mesela Bayern Münih'e nasıl zorluklar çıkardığını gördük. E, Tottenham'a keza öyle ama bu tür takımlara gelince sanki biraz daha işler değişiyor. Bir rehavete mi kapılıyorlar nedir anlamadım. E, mesela bu da kritik maçlardan biri. Bu eşleşme için ne söylemek istersin abi?
Şimdi geçmişte Galatasaray'ın Östersund ve Tromsø gibi iki tane e, şey travması var kuzey takımlarıyla. Bir üçüncüsünün olmamasını diliyorum öncelikle. Ama maçın orada değil burada olması bu açıdan biraz daha Galatasaray taraftarlarının içini rahatlatmalı. Çünkü o tarihte Galatasaray eğer deplasmana gidecek olsaydı hem çok soğuk bir yerde çok sert bir iklimde maça çıkmak zorunda kalacaktı. Bu da hem fiziksel olarak hem de mental olarak takımı olumsuz etkilerdi. Yani üçüncü bir kuzey faciası yaşanabilirdi. Ama maçın burada olması iyi. Evet, onların ligi biraz erken başladı. Onlar şu an daha formlarının zirve noktasına daha yakınlar. Ama muhtemelen o tarihe kadar Galatasaray'da artık bir oyun oturtturmuş olacaktır. Bir fizik olarak da toparlamış olacaktır. O yüzden Galatasaray'ın iç sahada Bodo Glimt'e ben puan kaybedeceğini düşünmüyorum.
Diğer rakipse Ajax. Bu bir deplasman maçı olacak. Hollanda'da da çok fazla Türk vatandaşı olduğunu e, ön göre, gör- görürsek de eğer çok fazla yalnızlık hissetmeyecek Sarı Kırmızılar deplasmanı diye düşünüyorum. Ligde üçüncü sırada şu an Ajax. Geçen sezon ikinci sırada bitirdi ama böyle bir dramatik e, sezon finali yok. E, gözyaşları sel oldu sahada. Hepimiz de gördük bunu zaten. E, Ajax deplasmanında sence Sarı Kırmızılar için işler nasıl ilerler?
Şimdi Ajax geçen sene biliyorsun Francesco Farioli ile liderken son beş haftada şampiyonluğu kaybetti. Kadroda da çok önemli isimler vardı. Ee, teknik direktörlüğe de John Heitinga'yı getirdiler. Ama takımın en önemli oyuncularından Jorrel Hato'yu Chelsea'ye sattılar biliyorsun rekor bir e, rakamla. Sonrasında birkaç transfer yaptılar ama hani böyle yıldız diyebileceğimiz, top oyuncu diyebileceğimiz seviyede bir oyuncu yok. Bir transfer yapılmadı.
E, Ajax'ı hep nasıl tanı- tanıyoruz? Böyle takım oyunu oynayan, e, sivrilen bazı oyuncuların olduğu iyi bir takım olarak e, düşünüyoruz, biliyoruz hepimiz. Ama e, biraz maddi açıdan sıkıntılar da yaşıyorlar. E, ve takımın içinde şu an hani böyle direkt ya şu oyuncu gerçek olmasa e, bizim şansımız olabilir mi diye düşünebileceğimiz bir oyuncu da yok. Evet, iyi bir kadroları var tabii ki de Şampiyonlar Ligi takımı sonuçta. Ama böyle korkulacak, çekilecek bir takım olduklarını ben düşünmüyorum. Eski Ajax'tan uzaklar. Ben Galatasaray'ın o yüzden yani Ajax'ı deplasmanda yenebileceğini düşünüyorum. Yani bu kimseye de sürpriz olmamalı.
Peki bir sonraki rakip Monaco. Ee, hazır oradan da bir transfer yapmışken e, tatlı bir eşleşme oldu.
Evet.
E, Fransa Ligi'nde şu an sekizinci sırada Monaco. E, bir galibiyet bir mağlubiyet almış e, iki maçında. Geçen sezonu üçüncü sırada bitirmiş. Aslında biz Monaco'yu da geçen sene epey konuştuğumuz bir takım olmuştu. Bu bir deplasman maçı olacak. Son maçta Union Saint-Gilloise. Bu da bir iç saha maçı. Belçika Ligi'nde ikinci sırada ve geçen sezonda şampiyonu bu takım. Ee, bu son iki maçı da bir değerlendirebiliriz bence.
Şimdi Monaco maçı şöyle ki Monaco e, biliyorsun deplasmanda oynayacak Galatasaray ama bence Stade e, Rams Park gibi bir atmosfer olacak. E, daha önce Türk takımları gittiğinde de böyle olmuştu. Yani ekstra bir önlem almazlarsa Monaco yetkilileri.
Hı hı.
Monaco, e, Singo bence Monaco kadrosunun en iyi oyuncularından biriydi ve Galatasaray transfer etti. Bu bence birkaç gün önce olsaydı Monaco bu transfere onay vermeyebilirdi. Onlar da e, hiçbir zaman böyle milyon yani çok aşırı büyük paralar harcayıp kadro kuran bir takım olmadı hiçbir zaman. Daha çok yetiştiren ve Avrupa'ya pazarlayan bir takım hüviyetinde. Ben gene Galatasaray'la Monaco'nun orada e, kafa kafaya oynayacağını ama ben Galatasaray'ın Monaco'dan daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. E, o gün tabii o güne kadar neler değişir, oyun gücü, fiziksel durum falan bunlar da çok etki edecektir ama e, göreceğiz. Bence Galatasaray orada kaybetmez diye düşünüyorum ben. Bir de Frankfurt Frankfurt konusunda bir şey söyleyeceğim.
Peki, tabii lütfen.
Frankfurt'ta mesela ben ilk kurallar çekildikten sonra hemen bir transferlerine bakayım takımların dedim. Kimler gelmiş, kimler gitmiş mesela açtım. Bir, bir e, baktığımda şey gördüm mesela Ekitike'yi sattıklarını gördüm. Mesela çok mutlu oldum ama sonra kafayı çevirdikten sonra Liverpool'la eşleştiğini Galatasaray'ın görünce ya Ekitike'den kaçış yok.
<laughs>
Ekitike, Haaland, Victor Osimhen bence şu an Avrupa'nın en iyi beş golcüsünün üçü ve aynı gruptalar ve muhteşem bir aralarında challenge olacak. Bir de Saint-Gilloise demiştin. Saint-Gilloise'yi Fenerbahçe ile oynadığı maçlardan biliyoruz. Fenerbahçe çok da zorlanmadan rahat rahat yenmişti. Ben Galatasaray'ın da Saint-Gilloise'yi rahat bir şekilde Rams Park'ta mağlup edeceğini düşünüyorum.
Bu arada Batshuayi de mi Frankfurt'ta, ben yanlış bilmiyorsam?
Evet, Frankfurt'ta.
O da Frankfurt'ta. Bu arada hani o oraya da gelecektim aslında da işte göndermezlerse.
Göndermezlerse tabii.
İşte Haaland'ı, Salah'ı, Ekitike'si, e, Icardi'si, Osimhen'i aslında böyle golcüleri de izleyeceğimiz bir grup oldu.
Evet. Kesinlikle. Bence de dediğin gibi takımların golcüleri çok dikkat çekiyor. Bir de e, biliyorsun Liverpool Isak'ı da almaya çalışıyor.
Hı
E, çok güzel bir grup oldu bence. Çok bol gollerin olabileceği bir grup.
Birazdan böyle grupla ilgili e, birkaç tane böyle nokta atışı tahmin isteyeceğim senden abi ama şöyle bir e, takımların ben aynı zamanda kadro değerlerini de derledim. Şimdi Galatasaray'ın üç yüz on milyon euroluk bir kadro değeri var.
Hı hı.
E, hali hazırda da transferler bitmiş değil, en azından bizim bildiğimiz bu yönde.
Evet.
E, bir nokta yirmi beş milyar euroluk bir Manchester City var.
Evet. Maalesef.
Böyle bir gerçek var. Ardından da bir nokta beş milyar euroluk Liverpool var.
Evet. <laughs>
<laughs> Yani bunlar çok büyük rakamlar.
Evet.
Ee, tabii ki de kadro kalitesini etkileyecek rakamlar ama sahaya konulan oyun önemli her şeyden öte. Ardından da altı yüz üç milyon euroluk bir Atletico Madrid var. Monaco'nun da keza üç yüz seksen altı milyon euroluk bir e, kadro değeri varmış.
Evet.
Sonrasında Frankfurt var üç yüz otuz altı milyon euroluk. Arada Galatasaray geliyor ve ardından Ajax, Union, Union Saint-Gilloise'ın seksen altı, Bodo Glimt'in de elli dört milyon euroluk bir kadro değeri varmış.
Yani evet işte görüyorsun uçurum yani. Galatasaray biz mesela şu an yüz milyondan fazla transfere para harcamış olmasına rağmen aradaki farkı görüyorsun. Mesela Atletico Madrid'le bile arası iki katı neredeyse, Atletico Madrid'in kadro değeri bile Galatasaray'ın.
Hı hı.
İşte bu seviyelere gelebilmek için böyle bir transfer döneminde olmuyor bu işler. Ee, yani iki üç transfer dönemi daha lazım Galatasaray'da oraya doğru. Dursun Özbek'in de düşüncesi bu, Okan Hoca'nın da düşüncesi o. Takımı bu seviyelere çıkarmak. Çünkü bir Galatasaray biliyorsun Avrupa'da bir tek Şampiyonlar Ligi kupasını almadı. Ee, o kupayı almak istiyorsanız iyi oyuncular almanız lazım. İyi oynamanız lazım. İyi oyun da iyi oyuncuyla oynanır. İyi oyuncu da pahalı olduğu için bu seviyelere gelmek zorunda Galatasaray'da.
Bunu da gözden çıkarmak lazım.
Tabii ki de.
O zaman yani Victor Osimhen'in yirmi beş milyon euro gibi bir bedelle takıma katılması aslında iyi bir yatırım. Yani çok fazla eleştirildi bu kadar para verilmesi ama demek ki varmış bir bildikleri.
Ya Süper Lig biliyorsun oyuncular için çok e, tercih edilen bir yer değil. Mesela Nagelsmann'ın Leroy Sané hakkında söylediklerini biliyorsun. Artık majör bir ligde oynamadığı için e, onu kadroya almadım diyor.
Evet.
Yani tabii ki de yüksek maaş vermen gerekiyor. E, buradaki vergiler Avrupa futbolundaki vergiler gibi olmadığı için de oyuncular da tercih etme konusunda biraz daha sıcak yaklaşabiliyorlar. O bir de şeye değineyim ben. Çok tartışıldı sosyal medyada da Leroy Sané hakkında Nagelsmann'ın söyledikleri. Yani Nagelsmann aslında orada Galatasaray için bir şey demiyor. Süper Lig'in kalitesinden bahsediyor ki bence çok da haklı. Yani Süper Lig'de Galatasaray'ın diğer rakipleriyle oynadığı maçlara baktığınız zaman ne kadar fark olduğunu, hani Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı bir kenara koyduğumuz zaman Trabzonspor'un ne kadar fark olduğunu herkes görüyor. Yani Nagelsmann bir de bence orada aslında yaptığı konuşma teşvik edici bir konuşma. Yani rakamlarını, istatistiklerini çift haneli e, gol ve asist sayısına ulaştığı zaman tekrar Dünya Kupası kadrosunda olabileceğini söylüyor ve Leroy Sané şu an yirmi dokuz yaşında. Muhtemelen önümüzdeki sene Amerika'daki Dünya Kupası son Dünya Kupası olacak onun. Bence o da son bir kez daha Dünya Kupası'nda göstermek için hem gol hem asist olarak çift haneli rakamlara ulaşmak için elinden geleni yapacak. Bence Nagelsmann gerçekten Galatasaray'ın çok isteyeceği bir konuşma yapmış. Çok isteyeceği bir karar almış.
Ateşleyici bir konuşma diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Peki ufaktan e, ben nokta atışı tahminler rica edeceğim senden abi. Şöyle ki sence Galatasaray bu po- e, gruptan kaç puan çıkarabilir?
Bence Galatasaray o grupta en az on puan toplar.
En az.
Yani ben on ile on üç arası diyorum.
on on üç arası. Peki bu grubun e, en golcü ismi sence kim olur?
Grubun en golcü ismi yani Ekitike olur diye düşünüyorum.
E, peki bu grubun en sürpriz takım.
Ama şu da var ki bütün takımlar aynı takımlara karşı oynamayacak.
Tabii.
Yani bu şu an konuştuğumuz takımlar Galatasaray'ın rakipleri. Yani Liverpool'un rakipleri daha farklı.
Hı hı.
Hani e, bizi izleyenler o yüzden yanlış anlamasınlar.
Hı hı hı. Hı.
E, Ekitike olabileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten Liverpool'un kadrosu çok üst düzey bir kadrosu var. Yani Florian Wirtz eklendi bir de o kadroya Muhammed Salah var.
Evet.
Yani muhteşem bir kadro.
Bir de hani geçen sezonun Premier Lig şampiyonu, tamam, gidenler gelenler ama yani en fazla ne olmuş olabilir? Hiçbir şey olmamıştır yani. Ne kadar dağıtabilir kendini?
İki, yani bu grupta işte Ekitike, az önce saydığımız golcüler Haaland ve Osimhen'in ben e, gol krallığında yarışabileceğini düşünüyorum. Bu oynadıkları ilk aşamada oynayacakları maçlarda.
Bu arada Wirtz demişken onun da çok aslında iyi bir başlangıç yaptığını söyleyemeyiz ilk maçından.
Evet.
Çok fazla eleştirildi o da ama tabii yeni daha.
Kesinlikle farklı bir iklimde farklı bir oyuncu grubunun içine katıldı. Florian Wirtz zaten yıllardır o e, Leverkusen'deki şeyinin sonucunda muhteşem bir çıkış yaptı. Burada biraz zaman alacaktır ama yani Liverpool yaş tahtaya basmaz.
Kesinlikle zaten e, Şampiyonlar Ligi'nin de favorilerinden biri. Peki bu eşleşmeler arasında en sürpriz takım hangi takım olur?
Bence Galatasaray olur. Neden diyeceksin? Ee, Galatasaray'ın e, saydığın takımların az önce saydığın takımların Bodo Glimt ve Saint Gilloise'yi bir kenara koyuyorum. O, o iki maçta bir kere kesinlikle puan kaybını hiç düşünülmemesi gerekiyor. E, Galatasaray'ın ben Liverpool ve Manchester City'ye mukavemet gösterebileceğini, diğer o dört takımı da e, iyi bir oyun oynarsa o günün şartları altında yenebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu bence e, o zaman eğer Galatasaray dediğimiz kafamızda şu an düşündüğümüz gibi performans sergilerse toplayacağı puanlarla çok ilginç bir yere de gelebilir.
Bekleyelim, görelim o halde. İlk maçı e, Liverpool'da iç sahada oynayacak Sarı Kırmızılılar.
Evet.
Bakalım neler olacak. Abi çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
E, teşekkür ediyorum. E, daha böyle çok iyi puanlar toplamasını bekliyoruz Sarı Kırmızıların ama e, son temennini de alalım senden.
Ben Galatasaray'ın e, son on altıya kalacağını düşünüyorum. Ama playoff'ta e, çok başarısızlık olaca- olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü grupta Manchester City ve Liverpool gibi iki tane deve dişi diyebileceğimiz takım var. E, Galatasaray'ın şansı yüksek. Ben o diğer dört takımdan insanların işte Atletico Madrid maçını, Monaco maçını, Ajax maçını düşündüklerini düşün, e, görüyorum, okuyorum sosyal medyada. Ama Galatasaray bunlarla kafa kafaya mücadele edebilecek hem oyuncu grubuna sahip hem de teknik direktörüne sahip. O yüzden kimse umutsuzluğa kapılmasın. Galatasaray ya playoff ya da son on altıya kalır burada.
Bir hepimizin de temennisi bu yönde. Te- tekrardan çok teşekkür ediyorum abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Fanatik ekranlarında Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi eşleşmelerini değerlendirdik efendim. Bakalım ilerleyen günler Sarı Kırmızılar için neler gösterecek. Bizi izlediğiniz için de siz izleyicilerimize çok teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.